Selam dostlar. Saatimiz 10.45. Ankara Tavuk Pazarı'ndayız. Şöyle bir genel göstereyim. Ben hep bu köşeden başlıyorum. Pazarın iç doluluğuna bakmadım. Uzunluğa göre videoyu iki parça ya da tek parça yaparız. Ama bu pazar videoları ile ilgili mutlu olduğunuzu biliyorum. Ama arada güvercin videoları isteyen arkadaşlar da var. Onları da kırmayacağız. Hepinizin affına sığınıyorum. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abimin burada yumurta tavukları var. Tintet, ligorin, genç ferik var. İki tane de ataks var galiba.
Ne yaparsın?
Abi beyazlar ne kadar demiştin?
25.
Beyazlar 25, siyahlar
30.
25 lira 30 lira arkadaşlar. Abi pazar olsun, kolay gelsin. Şöyle devam edelim. Selamünaleyküm. Abi ataks mı bunlar?
Evet.
Kaç para abi?
40 lira.
Abim 40 lira der atakslara. Bunlar herhalde sen bahçede gezdiriyorsun maşallah, pırıl pırıllar.
Evet.
Aynen. Abi şu biraz güneşte kalmış. İstersen onu da gölgeye çek. Abi pazar olsun, kolay gelsin. Gel abi. Pazarın dışı biraz da yol gibi olduğu için bakın burada serbest diyecektim, değilmiş. Ayakları bağlıymış hayvanların. Bunlar da senin mi abi?
Şu benim, bunlar da benim.
Şurada bir paçalı köy tavuğumuz var. Fiyat ne abi?
100 lira.
100 lira.
Onlar 45 lira.
Şunlar da 45'er lira. Maşallah. Abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Bölgelere taşımışsın, iyi.
Sağ ol.
Çok iyi yapmışsın abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ustam kaç para tavuklar?
Abi hepsini 250'ye verelim.
Hepsini 250'ye vereceğim der. 6 tane. 5 tavuk, 1 horoz.
Evet. 2, 4, 6 tavuk bir horoz.
Tavuklar. 6 tavuk mu? Ha, biri de aşağıdaymış.
Aynen. Yumurtluyor.
6 tavuk, 1 horoz.
Hepsi de yumurtluyor.
4'ü Ligorin, ikisi Ataks. Horoz da güzel bir köy horozu.
Aynen öyle abi.
Pazar olsun. Kolay gelsin. Şu tarafa geçelim. Selamünaleyküm. Abi yakışıklı horozları getirmişsin hep.
Evet abi. Kendi grubumuzdan çıkma.
Maşallah çok güzel köy horozları. Bahçede tavuğun için olur.
Evet.
Fiyatlar ne abi?
Abi 80 100.
80-100.
Evet abi.
Horoz için biraz fazla abi. Pazara göre. Yani yoksa emek karşılığı değil ama.
Abi beş parmak emek yem paralarını biliyorsunuz ya.
Aynen aynen. Yok pazar için söyledim.
200'ün altında yemiyor.
Yoksa bence çok daha fazla etmeleri lazım. Abi pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Abi kazlar ne kadar?
80 lira abi.
Kazlar 80 lira.
Evet.
Maşallah.
Yok da burada böyle. He? Ne diyecek? Bilmiyorum ki arkadaşlar.
Arkadaşlar burada etlik civcivler var. Etlik değil mi bunlar?
Evet abi.
Ne kadarlık? Bir haftalık mı?
5 günlük falan abi.
Fiyat?
8 lira.
Etlik civcivler 8 lira. Burada bir kardeşimiz de bıldırcın alıyor. Burada ne var abi?
Orada etten biraz büyüğü var.
Etliğin biraz büyüğü var. Bunlar ne kadar abi?
Abi onlar da 15 lira.
Etliğin biraz büyüğü 15 lira. Arkadaşlar bu etlikler böyle tüyleri değişik büyüyor ya.
Aynen.
Evet hocam, onlar bırakma civciv.
Bıldırcınları kardeşim alsın çekeceğim.
Hocam hoş geldin.
Selamünaleyküm abi. Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim hocam, siz?
Elhamdülillah abi. Bu civcivlere ne istiyorsun abi?
Hocam civcivler 25. Bak orada
En küçükler kaç para?
Bir hastaya bir tanesi geldi toplanmış.
10 lira civciv.
Köy civcivi 10 lira. Bir büyükleri 25.
25. Bak orada tokat tavuğu var 25. Öbür tarafta hocam.
Aynen.
Tokat tavuşu mu abi?
Hayır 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 hocam. Tokat tavuğu 5 İran 5 lira hocam.
Kaç lira bunlar abi?
He.
Hocam bak o bak işte. Bak 25 lira.
Tamam, 5 tavuğu.
5. İran 5.
İran.
Tokat tavuğu bir sürü ismi var.
Bunların civcivi ne kadar dedin abi?
25 lira hocam onlar.
Üstünü açamıyoruz, kaçarlar. Ha, şöyle açılıyor.
Açarız açarız. Çok hareketli.
Kaçmaz ya. 25 lira.
Evet hocam.
Arkadaşlar bunlar böyle böcek yemekte çok iyi diyorlar ama tek sıkıntıları var.
Evet evet süper hocam.
Komşuyla gece de ötüyorlarmış. Komşuya biraz sıkıntı yapıyorlarmış.
Ses yapar biraz gürültücü hayvan.
Aynen.
Evet.
Şuradan bıldırcınları da çekelim.
Çek abi.
Abi maşallah ya. Kaç para bıldırcınlar? Yetişkin bunlar.
Abi bunlar 10 lira veririz. Erkek kaldı.
Tane 10 lira, erkek hepsi. Çok iyi. Abi bu süslü ispence benzeyen horozumuz kaç para?
Evet hocam. O komşumun İsveç'e benziyor. Evet hocam. Karışık.
İspencin alt şeyi olmuyor ya, o yüzden dedim.
Aynen. Hocam bunların babası bizdeydi.
Sakallı oluyor falan ispenç herhalde.
Kırık böyle coşunda böyle kırık böyle bir şey çıktı.
Aynen. Tatlı bir şey olmuş. Fiyat ne abi horozun?
Aynen öyle bir şey. Vallahi hocam daha bir sormadı kimse. Bize fiyat belirlemedik onu.
Ben sordum.
Evet. Sana 50 lira hocam.
<laughs> 50 lira çok iyi abi. Abi maşallah. Light'lardan takım yapıyorsun sen devamlı ya.
Satıyorum bedava hocam. Gelene götürüyoruz.
Ne kadar abi light'ların? Fiyat ne? Tane ne?
Hocam tane satmıyoruz. Horoz tane 150. Light'lara 600 diyorum takım.
Light'lara takım 600. 2 artı 1 mi?
2 artı hocam.
2 artı 1 takım 600. Abi maşallah. Kolay gelsin. Yerin iyi. Şemsiyeler, gölge.
Akşam seni seyreterken uyumuşum yine.
<laughs>
Hint horozunu yenilemişsin. Tam değişikliği.
Aynen.
Ördekler.
Bahçede gerekiyor abi ya.
Tam o sahnede uyumuşum. Sabah zor kalktım.
<laughs> Allah razı olsun abi. Hayırlı günler. Şu tarafa da devam edelim. Burada kaz ama altında ördek mi var?
Buradaki abim herhalde telefonla konuşuyor. Şöyle kazları gösterelim size. <coughs>
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, buyur.
Abi ne kadar bu atakslar?
Hocam tane 35 lira.
Tane 35 lira.
Genç ve yumurtlar durumda.
Genç ve yumurtlar durumda. Burada iki tane de kekliğimiz var abi.
Evet, kekliklerimizin de çifti 150 lira.
Kekliklerimizin çifti 150. Biri erkek biri dişi mi?
İkisi de dişi.
İkisi de dişi. Keklik beslemek zor ya.
İsteyene verin. Keklik beslemek zor. Ben normalde keklik yapmıyorum. Civcivle takasa geldi o nedenle.
Anladım. Abi pazar olsun. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Şöyle devam edelim dostlar. Şurada güzel ördek civcivleri var görüyorum. Arkadaşlar arabanın anahtarını yanlış yere koymuşum. Rahatsız ediyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hacı.
Amcam kaz civcivleri ne kadar?
25 lira.
Kaz civcivleri 25 lira. Bunlar herhalde linda ve kırmalar var. Doğru mudur? Ördekler ne kadar abi?
Ördekler 7,5.
Arkadaşlar maşallah bakın. Bayağı bir ördek var. Bunlar çok hızlı büyüyormuş abi ya. Ben yeni fark ettim.
Ne?
Burada da biraz tavşanımız var. Tavşan yavruları ne kadar abi? 30 lira. Yerli ırk herhalde değil mi?
Yok, bunlar yerli, bunlar orijinal.
Orijinal ne?
Kalecik siyahı.
Kalecik siyah. Abi kolay gelsin. Pazar olsun. Selamünaleyküm. Arkadaşlar çizmeli kazcıydı hocam. Seni gösteriyorum hocam. Sıkıntı yok değil mi?
Evet. Evet.
Çizmeli kazcıydı hocam. Hocam sadece kaz getiriyordu. Bugün değişik köy civcivi de var. Fiyatlar nasıl abi?
Abi işte Linda var ve Fransızlar var her zaman. Lindalar 25'ten başlıyor.
Evet.
25, 30, 35. Fransızlar da 45 lira.
Arkadaşlar kaz da muhtemelen ördek gibi hızlı büyüyordur herhalde.
Evet.
Şurada da köy civcivlerimiz var.
O 3-4 tane köy çiftçi var öyle. Onlar yani alanı.
Sıcaktan yalnız mayışmışlar, haberin olsun.
Evet. Evet. Evet.
Hayvanlara biraz gölgeye al istersen. Arkadaşlar kaz civcivleri böyle. Yeri olan kaz beslesin. Yani kaz çok karlı diyorlar ama şey olarak bilmiyorum yani.
Bunlar ne kazı ya usta?
Hani ben beslemekten de korkuyorum açıkçası.
Ya şu anda he, ya yem maliyetleri inanılmaz yükseldiği için arpa fiyatları vesaire. Yani hiçbir üretimde hayvancılıkta artık şey yok.
Kaç para bunlar?
Bura 20 lira.
Yani mesela köşeyi dönerim muhabbeti falan yok yani.
İkisi 25-30 lira.
Ya
Ayakta durabiliyorsan helal olsun.
Bunlar 30 lira.
Alnı öpülecek adamdır yani.
Ha, bunlar bir aylık oldu. 35 de 30 yapalım şimdi pazar
anladım.
Yani inanılmaz.
çıkışı oldu.
Yerli kazın var mı mesela? Yerli kazın abi.
Fiyatlar bir de mesela ürün fiyatları çok
Yerli gürke mi istiyorsun? Gürke mi?
Yok ya,
düştü. Yem
Yerli
keseceğim ya.
maliyetleri, girdi maliyetleri inanılmaz yüksek.
yok abi. Kesmeye istiyorsan bu iyi.
O yüzden çok sıkıntılı yani her sektörde üretim yani hayvancılık alanında bütün diğer
Ya bundan da şurada boynuzu sıkı asıl bir kazı. İran kazı gibi ben. Nasıl ya?
5-6 kilo geliyor ama.
hayvancılık sektörlerinde de aynı
Yerli
Ben
şekilde
lezzeti güzel oluyor.
Anladım.
bir sene besledim.
sıkıntı var o şekilde yani.
Öldüm gittim ya.
Aynen katılıyorum.
He?
Pazar olsun inşallah hepsini satarsın.
Eyvallah. Eyvallah.
Lezzeti güzel oluyor.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Ya aleyküm selam. YouTuber hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hocam bunlar ne?
Tintet bunlar.
Tintet. Senin mezat yerin vardı değil mi?
Atak. Var.
Ben seni şeyde gördüm. Diğer mezat yerinde gördüm bir gün. <coughs> Atakslar var.
Evet.
Brakel mıydı bunlar?
Silver braket. Köy tavuklar onlar da.
Bunlar da köy tavuğu. Abi fiyatlar ne? Şöyle baştan geri başlayalım.
25 lira.
25 lira.
Bir yaşında. 25 haftalık 45 lira.
45 lira atakslar.
Brakeller 1 yaşında 80 lira. Köy tavukları 80 lira.
1 yaşında 80 lira. Köy tavukları da 80 lira.
Evet.
Maşallah. Hocam devamı var mıdır? Devamlı satar mısın?
Devamı var. Bizim tek işimiz bu.
Anladım. Numaranı vermek ister misin?
Tabii.
Gösteriyorum seni.
Olur. Sıkıntı yok. 0506 974 90 90.
506 974 90 90 974 90 90.
Ankara Mamak'ta da yerimiz var.
Ankara Mamak'ta da yerimiz var diyor abim. Kolay gelsin. Pazar olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın sana da.
Arada sula. Çok sıcak bugün. <laughs>
Evet başkan. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim yemliyor.
Tavuk yemliyor abi.
Abim tavukları yemliyor. Abi ne kadar tavuklar?
40 lira abi.
Beğendiğin mi 40 lira?
Evet.
<laughs> Bakın arkadaşlar burada astrolop kırması falan var. Köylü gibi olmuşlar artık.
Koy satı. Koydan al.
İşte yani köylü gibi olmuşlar dedim. Köylü hani böyle ara bir ırk ya, karma. Bu mesela astrolop kırması şu tavuk bence. Yanlış biliyorsam düzeltin arkadaşlar. Zaten hiç kaçırmıyorlar sağ olsun arkadaşlar.
Evet abi.
Yanlış ağzımızdan laf çıksa düzeltiyorlar sağ olsunlar. <laughs> Horozlar kaç para abi?
35 lira abi.
Ataks yarkalar da senin.
Evet abi. 18 haftalık.
18 haftalık yarkalar var. Fiyat?
Bak şurada da şey 25 lira bak.
Aynen şöyle. Şöyle dışarıda göstereyim.
Ya 25 lira.
25 lira.
Civciv de var. Civciv de çek. Fazla da çek.
Civcivler de mi senin?
Evet abi.
Hey maşallah. Etlik bunlar.
Evet.
Fiyat?
10 lira.
Etlik civcivler yaklaşık 2 haftalık.
2 haftalık.
10 lira.
Evet 10 lira. 2 haftalık 10 lira abi.
Maşallah. Abi pazar olsun.
Sağ ol abi.
Dostlar burada gene ataks yarkalarımız var. Selamünaleyküm. Ne kadar abi yarkalar?
30 lira abi. 19 haftalık.
Kaç haftalık? 19 haftalık.
Evet abi. Ataks 4 karma aşısı yapıldı.
Aşıları tamam diyor.
Evet abi.
Kaç gram gelir ağırlık olarak hocam?
1400-1300 gram arası abi.
1400-1300 gelir 19 haftalık ataks.
Evet.
Fiyat ne demiştik hocam?
30 lira abi.
30 lira. Pazar olsun.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Tavukçunun adı neydi lan?
Köy civcivleri de sende mi hocam? Köy civcivleri de senin mi?
Evet abi.
Ne kadar abi?
20'ye var, 25'e var abi.
20-25 diyorsun.
Mavici var. Mavici bir tane kaldı elimde. Kutu da ayrı.
Aynen. Mavici ne kadar?
O 25 lira abi.
Mavici 25 lira. Bakın şurada mavici horoz var.
Mavici horoz var. Mavici ferikleri var.
Mavici ferikler varmış. Şunu şuradan açayım da. Bunlar krem legbar. Kaç para?
Onlar 50 lira abi.
Krem legbarlar da 50 lira.
Horozlar 100 lira. Denizi var.
Aynen, hoş bulduk. Denizli şu mu?
Evet.
O denizli paçalı bir denizli ya.
Evet.
Kaç para?
100 lira abi.
Denizli 100 lira. Amcacığım yemler 4 4 10 3 2,5 kilosu 10 lira mı? Ekin 4 lira yani kilosu. Japonlar 6 lira. Civciv yemi 6 lira. Abi kolay gelsin. Burada gene ataks yarkalarımız var. Sizin mi hocam atakslar? Şuradaki ataksların devamıymış arkadaşlar. Burada da Brahma bir horozumuz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abim, hoş geldin abi.
Abi bu kazlar kaç kuruş? Maşallah.
Abim bunlar 90 lira abi.
Yerli mi bunlar?
Yerli abi, Çorum gazı. 7 dişi bir erkek abi.
Çorum gazı diye meşhur mu yani?
Ya meşhur abim.
Bunlar ne zaman yeniyor diyorlar hocam? Kışın mı yenir sadece?
Abim bunlar Kasım'da başlıyor abi.
Bir buzda diyorlar, bir de tozda diyorlar.
Evet abim, tam doğru abi.
Ağustos'ta da yenir o zaman.
La abim kestikten sonra her zaman yenir abim ya. <laughs>
<laughs> Kanalın ismi Merdan'ın Köyü.
Ya ben biliyorum abi.
Aynen.
Abi kestikten sonra her zaman yenir abim.
Doğru söylüyor.
Doğru değil mi abi?
Ama güzel bir hayvan. Yani güzel bir et lezzeti.
Evet abi.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın abim, kolay gelsin sana da abi.
50 milyona. Yok 50 milyona.
Arkadaşlar istemeyeceğiniz kadar horoz.
Yok 500 gitti abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bu kadar horozu bir araya niye topladınız ya?
Abi veremem.
Kendimiz çıkarıyoruz. Makine var.
50 milyona hayırlı olsun. Al.
Her çeşit var herhalde.
Yok abi 40 liraya bu.
Mavici.
Mavici de var, köy horozu da var.
Her türlü abi horoz çok.
Her türlü horoz var.
Dur.
Yok abi 40 liraya bu verilmez abi. 40 liraya bir seç başka bir şey. Hı? 40 liraya başka bir şey seç.
Bakın burada bir pazarlık var. Genç kardeşimi de göstereyim. Dayım 40 lira verdi.
Var abi sen ben ona ver. Ver 40 lira.
Kaç para horozlar?
Abi 50 lira.
50 lira. 40 lira.
50 lira 40 lira diyor. Pazar olsun abi, kolay gelsin.
Beğendin mi? Dayı sen bu işi biliyorsun.
Tam 40 lira da yok.
Arkadaşlar orada bir horoz satılıyordu. 40 liraya bir amcamız alıyordu. Pazarın bu kısmını böyle bitirelim. Sonra buradan içeriye girelim şöyle. Şuradan başlayalım ya da şuradan başlayalım. Hepsini gösterelim, çıkalım size. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.